Evet, e, şu anda çiftliğin bir bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi bu çiftliğin elektrik e, sıkıntısı, sorunu yok. Neden yok? E, onu açıklar mısınız?
Çiftliğimiz e, Sinan Bey tarafından yenilenebilir e, güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi olarak e, çiftliğimize yeterli şekilde e, enerjimizi sağlamaktayız. E, yetersiz kaldığımız yerlerde de e, jeneratör sistemimiz var. Onlar otomatik olarak devreye giriyor. Herhangi bir enerji sıkıntısı yaşamıyoruz.
Evet, bu konuda bu arada konteyner konusunda biraz e, izleyicilerimizi de bilgilendirelim. Bunlar konteyner mı, e, ne olarak geçiyor yani?
Yani konteyner, biz misafirhane olarak tabir edelim. Konteyner e,
Misafirhane olarak kaç aile gelebilir buraya şu anda gelmek istese?
e, şu anda gelmek istese beş aile gelip burada konaklayabilir. Aynı zamanda hem konaklama yerlerimiz, e, güneş enerjisi, sıcak su sistemlerimiz, aynı zamanda da e, ihtiyaçları karşılığında yemekhane ve kafeteryalarımız mevcut.
Evet. Bu arada Altınoba çiftliğinin de şöyle bir tarifini yapalım. Nereye bağlı, nerede? İnsanlar buraya nasıl gelebilir? İnsanlar nasıl ulaşabilir? O konuda da e, izleyicilerimizi bilgilendirelim.
Altınoba çiftliğimiz Kahramanmaraş ili Göksun ilçesi Altınoba mahallesine bağlıdır. E, Altınoba mahallesi ile altı yüz metre mesafede uzaklıktayız. E, Çiftliğimize gelmek iste-, isteyen misafirlerimize e, sosyal medya, sosyal medya aracılığıyla hem Sinan Bey'e hem de e, kendi çiftlik sitemizden Ömer Faruk Çalışkan bana ulaşabilirler.
Sinan Bey'e ulaşabilirler tabii ki. Tabii ki. Evet.